Ya kilimi çalıyor. Geber. Bıçak attım. Ya bu ne?
Oha, ich habe eine Endklasse-Waffe.
Üy.
Schluss mit den Spielchen. Es geht ins Kriegsgebiet.
Bu ne lan? Tarmalıymış. Nomotetes geldin mi? He?
Hı?
Hello guys.
Hello.
Ha. Nereye aplak?
Sen seç.
Ya sen seç ya. Benim seçtiğim yerlerde patlıyoruz hep.
<laughs>
<laughs> Bana kalsa şuraya bir yere gidelim diyeceğim.
Tamam, atla.
Tamam buraya gidiyorum.
Atla.
Yakın duralım da ölmüyor. Yakın duralım.
Buraya gidin, buraya gidin. He, buraya.
Ya turuncuya gidiyorum gel.
Orası mı?
Lan uçak ters tarafa düştü. Öbür tarafa gidiyorum ya.
Dein Primärziel ist es, sie alle zu töten.
İyi birisi yok.
Zum nächsten Gebiet vorrücken und den Bereich sichern.
Ay.
Endklasse-Waffe gefunden.
Yanlışlıkla menüye girdim.
Kim? Erdem bizden uzaktasın.
Neydeyim? Evet uzak.
Bizden uzaktasın, gel gel.
Tamam geleceğim.
Adam indi adam.
Nereye, bana mı?
Nerede, nerede, nerede?
Ha. Erdem'in yanında.
Tamam. Silahım var. Nereye gitti? Vallahi adam yok burada da geliyorum.
Sen kıçını <clears throat> şey yaptı. Sağlam aldı.
Ah!
Nerede?
Tamam, bir tane aldım, bir tane aldım.
Kim sıkıyor lan bana?
Şu yönde.
Gelin, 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 gelin buraya.
Geliyorum dur.
Hit. Hit.
Gördüm. Vurdum.
Adam arkasında şeyin.
Ağacın orada.
Yaklaşıyor. Sağında sağında.
Verstanden.
Dur.
Oo, Triple Kill.
Öldünüz mü? He iyi.
Evet.
Triple Kill.
Öldürdün.
Şey onlar öldü onlar.
He tamam.
Üçünü de mi öldürdünüz?
Ee?
Üçü de ölünce oyun bitiyor mu yoksa şeye mi düşüyorlar?
Hepsi Gulag'a gidiyor.
Ha, kuyuya mı gidiyor?
Aynen kulak düşüyor da.
Ha. Tamam.
Almanca'da vurmak ne demek?
Ne?
Ne?
Vurmak. Hit. Hit. Ne demek? Hit.
Öyle bir şey yok galiba.
Hit. I hit. Nasıl yok lan?
Treffen.
Treffer.
Getroffen değil mi?
Getroffen.
Getroffen. Getroffen mi?
Evet.
Getroffen.
Getroffen. Okey.
Getroffen. Ne var sonunda?
Ta. Onlar
Getroffen.
Evet.
Okey. Fen.
ha.
M. Fen.
Şey gibi ya, Beethoven der gibi.
Getroffen. Okey. Fen.
<laughs> Şarkı şeysi var ya.
Beethoven. Beethoven. Ha. Beethoven.
Tam oraya gidin, oraya gidin.
R var. Getroffen. Neyse tamam.
Getroffen. <laughs> Okey.
Kendi kafamı da karıştırdım. O, benim atladığım yere gidelim mi?
Getroffen. Let's go.
Yalnız benim sniper mermisine ihtiyacım var.
Ah.
Sizde var mı?
Ben atayım gel.
Gasmaske, Präzisions.
Neredesin?
Ah.
Ha.
Erdem,
Ama
Neyse tamam.
Marvin, bana biraz para versene bir
loadout alalım.
Al attım.
ya.
Kaç? Al atma hepsini.
Yeri. <laughs> Ben 200 dolar attım, sen <laughs> 2000 dolar attın.
Ha. 7000 iyi.
Sağ tarafta insan var diye düşünüyorum ama.
Tamam.
Aynen o işaretlediğin yerde.
Tamam, bir tane drone aldım hem de Zeps kit. Kit var ya.
Anladım.
Ha, ha, revive kit anladım.
Tamir, tamir.
Evet. Self revive.
Tamir kiti.
Verbündete Drohne ist in der Luft.
Getroffen.
Radarsuche wird gestartet.
Burada adam yok lan.
Hiç kimse, evet ya.
Oo, M14. M14 var isteyene. Güzel silah.
Ya bu ne ya?
Bize loadout var.
M14'ü.
Neyse. Düşer ya.
Ne oldu?
Auftrag abgeschlossen.
Loadout, loadout.
Hmm.
Aufklärungsdaten gesichert.
Şunu da al.
Bana lazım değil. Ben doluyum.
Aha tamam.
Bu mu? Yok.
Aa, şeye bakın, Radaya.
Radara mı?
Okey. Yok baktım ya kimse yok.
Bu ben burada vardı ya burada.
Das Gas kommt.
Ne yapıyorsun lan?
Bir şeye bakıyorum. Bir dakika.
Biz de mi revive kit alsak ya?
Gidin alın.
Ama adam bizi vurursa zaten işe yaramaz.
Na. O zaten sana vurmaz daha. Önce bizi vuracak.
Ya o da doğru. Vurdun mu öldüreceksin, yoksa adam kalkıp seni <laughs> Tekrar.
Hm. Ist mir einmal passiert.
Ya.
Ja, das.
O keleş var burada bak. O ne?
Bekle. Na, o iyi keleş değil.
Setze Munition ab.
Mermi koydum buraya. Şey var burada istiyorsan. Zırh.
Ich habe eine Schutzweste gefunden.
Araba alıp gelsin.
Okay, wir sind drin. Aufpassen, ob sich was rührt.
<clears throat> It's Corona time. Şu ne? Bir şey değilmiş. Niye AFK'sın?
Tamam.
Oyun sarı yere git istiyorsan.
Geliyorum geliyorum. Geleceğim ya abi, alt taraftan bir şey bakma.
Ich fahre. On y va.
Ups.
Ah!
<laughs> İkisinden çıktı.
Ich fahre mit und gebe Deckung.
Bin, ben de önüne binim.
Aa, biniliyor mu?
Let's go.
Ya, oluyor mu ya?
Aha.
<laughs>
Evet.
Oha lan.
Aa, düştü.
Ama böyle şey yapman lazım.
<laughs>
Yavaş ya.
Normal sürman.
Yavaş sür ya.
Oha lan. Nereye süreyim?
Bas gaza bas. Bas gaza.
İşaretle bir yeri.
Orada bir tane araba var ya.
Sol tarafa mı gideceğim? Yok, sağ.
Fark etmez ya, kafana göre takıl.
İstiyorsan sağda araba var, onu al. Kendin sür.
Yok ya, böyle gidiyor. Ya da bekle ya. Geliyorum.
Nereye gidelim?
Motor kitlesi.
Ah. Nereye gidelim lan?
Git git, dümdüz git.
Stadyum var.
Getir bakalım.
Biz iki kişi senden nasıl daha hızlı gidiyoruz ya?
Hı. Gaza bas ya.
Aynı hızda
Shift'e bas.
Shift olmuyor ki bir şey. Oluyor mu?
olmuyor olmuyor.
Aa, yukarı kaldırıyor.
Ön kalkıyor shift.
Ön kalkıyor.
Aynen.
Önü kaldırıyor.
Hı.
Tamam, burada inelim.
Tamam.
<laughs> Duvara çarptırdı seni. Buralar lootlanmış yalnız. Ses aldım bir yerden ama. Şunu alalım.
Lan.
Drone.
Entdeckt.
Aa, kör oldum.
Yakının düşman var demek.
Aynen.
Oha, was ist das für eine Waffe dann?
Aa, burası çıkmaz sokak. <laughs> Acaba neredeler? Sanki şurada bir şey gördüm ama.
Hier war jemand. Wachsam bleiben.
Anıl yine nereye gidiyorsunuz lan?
Hier war jemand.
Bilmem.
Na, vergesst es.
Geziyorum öyle ben ya.
Na, vergesst es.
Burada bir ses var.
<coughs>
Yuh amına koyayım.
Allah kurtarsın.
<laughs> Allah kurtarsın.
Tamam oraya gidin, oraya gidin.
<laughs>
Ah.
Koronadan. O değil, birazdan ben de tekrar hapşıracağım. <laughs> Mikrofonu mute'larım.
Lan!
<laughs> Buga girdi çocuk.
Du erhältst eine Ausrüstungslieferung.
Aa.
Aa, loadout.
Hem de yakında. Geldim.
Gidelim de ölelim hadi.
Ölelim mi?
Ha bak herkes gelecek çünkü.
Herkes mi?
Tek bize düşmedi.
Oo.
Aynen tek bize düşmedi o.
Öyle mi?
Sich aus. Sicherheitszone.
Bak üç, bir
Ha.
İki tane var yalnız.
tane daha var.
Şu silahımı alayım. Şu silahı alacağım. Tamam. Ben hazırım. Yukarı mı yere çıkalım mı? AWP aldım. Hı?
Okey.
Sen de sniper alsana.
Bakalım.
Yerde bak, benim sniper'ım da var. İstiyorsan onu al. O da fena değil. Yerde bak sniper'ım var. Daha demin sanki şurada birini gördüm.
Lan benim şeyim nerede?
Gitti. Hadi gidiyoruz. Nereye gidelim?
Tamam,
Çatı matı yok mu?
buraya gel. Buraya, buraya, buraya.
Oluyor mu orası?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Aa sinir olacağım.
Ne?
Ha tamam aldım abi.
Yani şey, evin alt katına da şey koyacağım ben. Geschütz ne onun adı? Otomatik o yok, silah.
Mayın. Ha.
Ya şu o he, otomatik
Ha machine gun.
Machine gun bro.
galiba. <clears throat> Haber verir en azından.
Auftrag gescheitert.
<clears throat>
Geben wir uns mehr Mühe.
Zıbap üş. 11 kat mı ne bu ya? Ben bunu 9. Şey 10. kata koyuyorum. 11'e mi koyayım? Buraya. 10. kata koyuyorum. Hatta şuraya koyuyorum.
Koy oraya.
Şöyle şuraya. Değil mi?
Profisystem eingesetzt.
Ha, geldik ya.
Koy bakalım.
Hı. Geliriz.
Bu patlıyor mu yakında?
Tamam, ses yapsın yeter bize.
Abi.
Kapıyı kapatın.
Bak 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 bak.
Aşağıda adam var, aşağıda adam var.
Wir sind drin. Aufpassen, ob sich was rührt.
Drop'u mu alıyor?
Ha orada.
Gördüm gördüm. Nereye gitti lan bunlar?
Koşalım mı yoksa? Dur lan burada.
Bekle, bekle burada.
Nerede?
Şeyden zıpladı.
Galiba bu eve girdi.
İçine mi girdi?
Galiba.
Ben bir şey görmedim çünkü.
Ya da çıktı.
Dur bakayım. Ya burası daha yukarı çıkıyor, gel. Gördüm.
Kontakt!
Birini vurdum. İkisi de burada. İkisi de burada.
Geh rein.
Aga atladı biri.
Hm.
Şarjörü değiştireyim de. Kaçıyor.
Kontakt!
O da kaçtı.
Achtung! Verbündeter Präzisionsluftschlag im Anflug.
Ya. Burada da adam var. Göremiyorum ki.
Aa! Vurdum vurdum vurdum.
Ha. Gördüm.
Abi ben yaklaşmak istiyorum.
Şu mu?
Gelin.
Ne yaptın? Gidelim mi?
Arkadan sıkıyorlar.
Aa, hinter uns, hinter uns, hinter uns.
Nerede? Yukarıda mı?
Arkadan sıkıyor.
Evet.
Ha evet evet.
Sen kendini kaldır.
Bak.
Ya Erdem hadi hadi.
Kendi...
Tamam.
Aga, her yerde adam var.
Değişmemiş.
O makineyi duymadınız mı ya?
Ya nasıl geldi ya?
O kadar makine koydum ya.
Erdem senin yüzünden öldük.
Oo. Kafana sıktı, gördün mü?
Das ist der Gulag. Überlebe, um erneut eingesetzt zu werden.
Anıl gel buraya. Gel dur orada dur. Orada dur. What? Bir şey göstereceğim.
Du bist dran, Kumpel.
Pembe.
Bereit.
Info ver bana şimdi, tamam mı? Info ver bana.
Ja tamam.
Hadi.
Ist dein Kampf vorbei.
Tamam. Links, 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 links.
Bura mı?
Diesem Mistkerl, wo der Hammer.
Oğlum sikiyor lan beni. Bir HP'm kaldı. Nerede?
Rechts, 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 rechts.
Da drin was abgekriegt.
Ya yapmayın Erdem.
O kadar geç mi söylenir lan?
Ich sag dir rechts, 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 sen daha sola bakıyorsun.
Demedin. Demedin.
Dein Team kann dich noch freikaufen, wenn es genug Geld hat.
Kurtuldun mu? Aa.
Aha. Easy.
Ben niye öldüm ya?
Easy. Wo ich spawne.
Nomotetes ne oldu? Ha, daha zıplıyor.
Bekliyoruz.
Rakip yok.
Al bak. Saat bak.
Nein!
Saat gerçek saatmiş bu arada.
Ha.
Oha!
Öldün mü lan yine?
Bakalım oruçlar açılmış mı bak.
Öldüm ya.
Bak son şansınız, sen kaldırırsan. <laughs>
Oruçlar açılmış mı bak bir.
Sen nasıl saate bakıyorsun?
Bak bir. Bak bir.
<laughs> Saat kaç?
T. Bak. Bilmiyorum size kaç hızlı.
<laughs>
Bizde şey ya 19. Aynı. Aynı değil mi?
Değil.
Bende 7-12 yazıyor. Sende 8-12 yazıyordur muhtemelen.
Aynen 8-12.
Bende 7-12 yazıyor.
Evet, siz doğuda batıdasınız. Normal.
Ha adam gelmedi, sen yaşadın şimdi değil mi? Ne güzel beleşten.
Aa, yaşamaktan ziyade bilemedim bak.
İyi iyi. Kaç dakika bekletiyor normalde ya?
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
S'ye bas, S'ye bas.
S mi?
Şöyle yapalım. Ha.
C'ye bas, evet.
Bir para kasayım sonra sizi kaldıracağım.
C mi? Ha.
Parasız şey olmaz.
Of, ölüyormuşsun böyle atlarken. O değil de sen şimdi tekrar o yere gidebiliyor musun?
Yok ya.
Yani ölünce, yoksa ölünce bitiyor mu?
Arkaya git, arkaya.
Gidebiliyoruz da.
Çünkü düşman gelmedi sana.
Aa yani evet.
Nasıl oluyor şimdi?
De bende para yoktu ki. Var mıydı?
No. Adam sesi geliyor. Ah.
Ah!
Oha!
Oo.
Oha. Duyduk bir şeyler ama.
Lucky!
<laughs>
<laughs> Sen çıkacaksın mı şimdi?
Korku filmindeki gibi.
Ben çıkacağım şimdi.
Vay.
Yemekten sonra gene geleceğim.
İyi tamam.
Aynen. Kötü.
Hadi bye.
Suka blöd.
Ay.